Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizlerle birlikte yeniden Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox Brookhaven'da süper kıyafet kodları göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla Brookhaven kıyafet kodları videoları için videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız çok sevinirim. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Videoya hazırsanız başlayacağız. Bugün sizler için süper havalı kıyafet kodları buldum. Hemen daha fazla uzatmıyorum. Videomuza geçelim. İlk kodumuzla sizlerle beraber başlayalım arkadaşlar. Hemen kod yazma yerine giriyoruz ve benle beraber siz de kodları ya bir yere not edin ya da benle beraber yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. on üç yedi yüz kırk altı, sizlere de tekrar ediyorum, söylüyorum. elli altı yüz yirmi üç dokuz, elli altı yüz yirmi üç dokuz. Bu kodu giriyoruz arkadaşlar ve bize şöyle bir şapka gibi bir şey veriyor. Birazdan sizlere zaten setin son halini göstereceğim. Şu anlık belki de görmüş olduğunuz gibi şu şekilde inceleyebilirsiniz. Pek bir şeye benzemedi ama en sonunda çok havalı bir tarza geçeceğiz arkadaşlar. Bu bir kedi şapkası gibi bir şey. Bu kıyafet kodları erkekler için bayağı uygun arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ikinci bölüme geçelim hazırsanız. Hiç bölmeden devam ediyorum. Hemen bu kodu da yazalım arkadaşlar. yüz beş on üç seksen iki. Umarım hatalı yazmayız arkadaşlar. seksen beş sıfır dokuz. Bu kodu da yazdığımızda bize böyle bir şey veriyor sanırım. Evet, sırt çantamız da bu şekilde arkadaşlar. Arkadan görünümü bu şekilde. Şu an kıza benzetebilir bazılarınız ama bu erkek e, kıyafeti dizeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden like atabilirsiniz daha fazla videolar için. E, gelecek yani daha fazla videoda. Evet, hemen bir sonraki bölüme geçiyoruz. Şimdi sanırsam bir tane kolyemiz var arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber paylaşacağım hemen. Şöyle yüz beş, yedi, yüz on bir, devamına bakayım altmış dokuz, altmış sekiz. Hemen bunu da yazıyorum. Bize bir tane kolye vermesi lazım. Görmüş olduğunuz gibi kolyemiz bu şekilde. Hemen arkadaşlar bir sonraki kodumuza geçiyorum. Hızlı bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. doksan sekiz yirmi beş, doksan sekiz yirmi beş, devamı neymiş? yüz altı altı yüz otuz beş. Bu kodu da yazdığımızda bize bir tane pantolon verecek. Görmüş olduğunuz gibi siyah bir pantolon verdi. Şu an bu şekildeyiz. Yavaş yavaş bir şekil almaya başladık. Şöyle her tarafını yavaşça gösteriyorum arkadaşlar. Son halimiz bayağı havalı olacak. Bu kodları siz de Brookhaven'da kullanıp böyle havalı havalı etrafta dolaşabilirsiniz. Hazırsanız devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki kodumuzu yazıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi dört doksan yirmi iki kırk iki sıfır dokuz. Bu kodu da yazıyoruz ve bize ne verecek arkadaşlar? Böyle bir göz maskesi gibi bir şey verdi. Şu anki yüzümüze tam uyumlu olacak mı bilmiyorum. Bizim şu yüzümüz herhalde olayı bozacak ama son haline bakalım. Olmazsa yüzümüzü falan değiştiririz veya sizler değiştirirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonrakine daha geçiyorum. Bu sefer bize bu bir saç verecek. yüz yirmi sekiz. Devamına bakalım arkadaşlar. Şöyle yanlış yazmayayım. yedi yüz elli beş yirmi bir üç yüz seksen yedi. Hemen şöyle yazdım. Bu da bize bir saç verecek. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, artık gözümüz gözükmüyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani önden baktığınızda sadece ağzımız gözüküyor. Gözümüz gözükmüyor şu anlık. Ve bayağı iyi bir hal almaya başladık. Birkaç eklenti daha var. Onlara da hemen geçiyoruz zaten. Kodumuzu yazıyorum arkadaşlar. elli bir altmış üç. Devamı neymiş hemen bakıyorum. seksen yedi elli sekiz ve elli. Evet. Kodumuz bu şekilde. Bu bize sanırım küpe verdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şurada küpelerimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Kafamızı sallamasak göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi küpelerimiz zaten gözüküyor. Çok büyük bir ayrıntı değil ama yani çok yakınlaştırırsanız görebiliyorsunuz. Ve son olarak tişörtümüz kaldı. Ardından sanırım setimiz tamamlanacak arkadaşlar. Like atmayı unuttuysanız like atabilirsiniz. Ve setimizin son halinde birazdan puanlama kısmına geçeceğiz. Hadi tişörtümüzün kodunu da yazıyorum hiç bekletmeden. yüz on dokuz seksen dokuz elli yedi sıfır sıfır otuz beş. Ve bunu da yazdık. Tişörtümüz de bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle dışarı çıkıyorum. Evimi kilitlemişim. Hemen kapıyı açtım. Dışarıya çıktım. Şöyle aydınlık bir yere çıktık mı? Bakıyorum abi, bence gayet güzel, havalı olduk arkadaşlar. Sizler bu kıyafete on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara hepinizin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla Brookhaven videolarını, kıyafet kodlarını istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın arkadaşlar. Brookhaven kıyafet kodları istiyoruz yazın ve ben de anlayayım. Olabildiğince yeni video hemen gelsin arkadaşlar. Evet, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unuttuysanız şimdi yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.